Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir video gününden hepinize merhaba tekrardan. Bugün arkadaşım Hasan'la crossbar challenge yapacağız. Kendisi bana bugün meydan okuyor. Bakalım nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Bu arada Maltepe Stadyumundayız. Stadyumu şöyle bir göstereyim sizlere. Hava bayağı bir güzel. Biliyorsunuz kış geldi zaten. Hasan bugün bana meydan okuyor dediğim gibi. Bakalım nasıl olacak. Yorumlarda kimi favori olarak görüyorsanız lütfen belirtin ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz kanalımızın ikinci videosu olduğu için abonelere gerçekten ihtiyacımız var. Videoyu beğeniyorsanız kesinlikle ve kesinlikle abone olun. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Crossbar challenge, yani bilmeyenler için söylüyorum, üst direği vurma yarışması olacak. Çok güzel geçeceğinden hiç şüphe etmiyorum. Manyak bir video olacak hatta. İlk öncelikle şunu da söyleyeyim. İzmir'de deprem oldu yaklaşık 2 gün önce. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Allah ailelerine sabır versin. Gerçekten hepimiz çok üzüldük. Hepimiz çok derinden etkiledi. Bunu da araya eklemek istedim. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Maltepe Stadyumu Başkanı'na ve müdürüne buradan çok teşekkür ediyorum bize bu stadyumun imkanını sundukları için. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan videoya geçelim. Favorinizi kesinlikle yoruma belirtin. Hasan mı ben mi? Çok tatlı bir video olacak. Hiç şüpheniz olmasın. Hepinize iyi seyirler. Video sonunda videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben hazırlandım. Şu anda Hasan'ı bekliyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün arkamda gördüğünüz gibi antrenman çubukları var. Biraz ısınacağız. Isındıktan sonra kalemiz şurada. 3 tane topumuz var. En çok puanı toplayan yarışmanın galibi olacak. Aynı zamanda kornerden boş kaleye gol atma falso vererek. Bu yani anlatılması basit ama uygulaması gerçekten zordur. Kalenin üst direğini vuran, en çok puan toplayan yarışmacı galip gelecek. Hatta ödülse yemek, kim kazanırsa yemek ısmarlayacak. Kendime çok inanıyorum. Çok güzel şeyler yapabileceğimize inanıyoruz ekipçe. Bu daha bir başlangıç. Neyse fazla uzatmadan videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Aa, olmadı.
Güneş var, tepkini alamıyorum.
At bak hadi.
Çekiyor kanka.
Gole bak. Gol değil direkt canım.
Yes! Bak gol.
Gol değil direkt. Ama sanki hafif sıyırdı ya. Bana öyle geliyor ya.
Yaladı.
Ben oynamıyorum.
Vuramıyoruz ya. İlkay Gündoğan vuruşu. Oldlar bilir. Bilmiyor. İlkay Gündoğan şöyle yapıyor ya.
Aynen. Ben vuruyorum kanka. 1
Adam.
Hasan 1.
2.
Değil. Abartma. Umarım ben kazanırım. Yorumlarda kimin kazanacağını siz tahmin edin. Abi bu ne be? Oho! <laughs> Güzel de bu gelecek mi?
I think the girls with their nails done now. Girls with their
Kaybettim. Güzel bir şey değil.
Çök. Aferin.
Şimdi kornerleri geçeceğiz. Bakalım bunun galibi kim olacak? Burada kaybettim.
Kim alabilir arkadaşlar?
Yemek ısmarlayacağım mecbur. Yapacak bir şey yok. Korner challenge yapacağız.
Çünkü
Bakalım. Hasan beni yendi gördünüz. 3-0. Yemek borcum oldu ona.
<laughs> Allah.
Zaten bizim aramızda paralı laf olmuyor.
Oluyor arkadaşlar.
Ama gerçekten burada var ya, onu ezeceğim.
Oluyor bu.
Kafasını ezeceğim onun. Tahminlerinizi yoruma bekliyoruz. Kesinlikle bekliyoruz. Görüşmek üzere. Rakibim gerçekten güçlü bir rakip. Çünkü çocukluk arkadaşı. Futbolda nasıl olduğunu biliyorum. Kendisine başarılar diliyorum. İnşallah kazanırım.
Kazanacağım. Ben başlıyorum.
Tamam.
Ne yapıyorum ya? Dokunma topa. Topa dokunma. Hadi bebeğim. Woo! Hey!
Hey adamım. Aa! 0. Niye topları getirmedin?
5 yapan kazanacak. Kale direğinde 3'tü, bunda 5. 5 yapan kazanacak. Bakalım kim kazanacak. Daha başlangıç.
Aa, bravo. Arkadaşlar son 3 şut ve 3'ü de gol olacak izleyin.
<laughs> Biz de. Gördük. 1'de 0. Güzel baş.
Allah kahretsin.
Maçın galibi şimdiden belli yani.
Allah kahretsin top gibi seni.
Gol, gol. Salak ya. Kulağımın dibine girip niye bağırıyorsun oğlum? Gerçekten salak ya. Hasan. Şimdiden mutlusun. 3. 3-3 değil mi? 3-3 oldu aynen.
Aa. Vuramadım. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Allah kahretsin ya. Böyle bir şans yok biraz. İkisini birden sokuyormuşum. Bu da kısa düştü.
İçeride.
Hayırdır?
4 4 4.
Aa! Hayır ya. Ulan şansı kaybettim ya.
<laughs>
Şu anda skor 4-4. Eğer Hasan bunu atarsa kazanıyor. Totalde 2-0 öne geçiyor. Bundan sonra bir challenge'ımız daha var. Ters köşeden sol ayakta. Bakalım kim kazanır. <laughs> Bakalım kim kazanır. Başla.
Arkadaşlar bunu atıyorum. Yeniyorum ve Halil bana 70 santim zurna dürüm ısmarlıyor.
70 santim.
Başla.
Kaybettik. 70 santim girecek Hasan'a yani. Yapacak şey. <laughs> Kaybettik. 70 santimlik dürüm ısmarlayacağım. Öyle istiyor kendisi. Evet arkadaşlar, şimdi diğer köşeden vurmaya çalışacağız. Burada bir yapan kazanacak. İkimiz de sağ ayak olduğumuz için buradan sol ayak deneyeceğiz. Zorlu olacağını düşünüyorum. Şimdiden başarılar, totalde 2-0 önde Hasan.
Arkadaşlar alışıldığın dışına çıkmayacağız. Yine ben kazanacağım.
Hadi hadi boş yapma.
Atamam! Arkadaşlar görüyorsunuz moraller bozuk. Ben şimdi bitiriyorum. Çok avans verdim ona yani. Şöyle bitiriyorum. Bitiremedim.
Atamadım.
Başaramadık abi.
Başaramadık abi ama başaracağız. İzle. O kazandı ya. <laughs> Neyse, bugün şanssız günümüzdeyiz. Şansımız yaver gitmedi. Tebrik ediyorum kanka. Uzak dur. Sosyal mesafeyi koruyalım. Bir şeyler söylemek istersen buyur kanka.
Arkadaşlar çok şey söylemek istiyorum ama sadece şunu diyeceğim bugün. Kazandım.
Dediğim gibi şansım yaver gitmedi. Her zaman kazanacağım diye bir şey de yok. Kanalımızın ilk videosu oldu bu. İlk videomda kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorum burada. <laughs> Dediğim gibi Allah'tan Hasan yabancı biri değildi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda ne tür editler bekliyorsunuz, ne tür challenge'lar bekliyorsunuz kesinlikle belirtin bunu. Videoyu beğendiyseniz kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye.
Ulan şu vuruşu yapsan.
Çektin mi sen bunu? <laughs> Tamam.
Çektim.